Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İslam Ekonomisi Forumu tarafından İstanbul Finans Merkezi'nde gerçekleştirilen 2. İstanbul Dünya İslam Ekonomisi Zirvesi'ne katıldı. Zirvede açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, ekonomi cephesinde 2 yıldır dirayetle uyguladığımız programımızın olumlu neticelerini görmeye başladık dedi.
Bugün açıklanan büyüme rakamları doğru yolda olduğumuzu bir kez daha teyit etti. Türk ekonomisi 19 çeyrektir kesintisiz büyüyerek gücünü bir kez daha ispat etti. Şunu sizlerin ve ekranları başında şu an bizleri izleyen vatandaşlarımızın bilmesini arzu ediyorum. Biz Cumhuriyet tarihinin en düşük enflasyon ve faiz oranlarını yakalamış bir hükümetiz.